Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup destek vermenizi rica edeceğim. Beğeni atarsanız memnun olurum. Peteklerde ısınma sorunu. Peteklerdeki ısınma sorunu sadece tesisat kaynaklı, yani tesisatın pisliği kaynaklı değildir. Tesisat bağlantı hatası da olabilir. Tesisat bağlantı hatası nedir arkadaşlar? Kalorifer sisteminizde peteklerin bir tarafından boru girer, sıcak girer, bir tarafından soğuk çıkar. Normal bağlantı sistemi peteğinizin üst kısmından sıcak girip alt kısmından, çapraz alt kısmından soğuğun çıkması lazım. Genelde, yani genelde mi bazı sistemlerde tesisatçının kafası karıştığı için kombinin altındaki girişlerin yerini değiştirdiği andan itibaren işte başınız belada. Petekleriniz hiçbir şekilde randımanlı ısınmaz. Bunun testi basittir ama çözebilecek insan sayısı nadirdir. Çünkü piyasada kombiden anlamayıp ustalık yapan birçok insan olduğu için bunu herkes çözemez. Öncelikle peteğinizi vanasını kapatıyorsunuz. Peteğin soğumasını bekliyoruz. Peteğiniz soğuduktan sonra kaloriferiniz zaten yanıyor. Yani sistemin içerisinde sıcak su var ama peteğimiz de soğuk. Vanayı açtığınız andan itibaren hemen peteğin iki çapraz noktası, yani boruların giriş noktası. Bir tarafa tutuyorsunuz, öbürüne de değdiriyorsunuz elinizi. Hangisinden sıcak su daha önce girecek? Eğer ki üst çaprazdan girdi, yani peteğin üstünden girdi ise bağlantınız doğru. Ama alttan girdiyse bu kesinlikle yanlış bir bağlantıdır. Sıcak su alttan girerse ısınan su direkt yukarıya çıkar. Ve buradan ısınmış, yani peteği ısıtmadan ısındığını hissedip doğru gider. Kombiye der ki ben ısındım. Halbuki ısınmadı. Isınan su aşağıdan girdi, birden yukarı çıktı, gitti. Buradan girip süzülerek inmesi lazım. Eğer alttan giriyorsa tesisatınızda bağlantı hatası vardır. Kesinlikle düzelttirmeniz lazım. Bunu düzelttirdikten sonra petekteki ısınma farkını göreceksiniz. Hani yıllardır şikayetçi olduğumuz ısınmama sorunu ortadan kalkmış olur. Bu tesisattan kaynaklı, yani tesisatçının yapmış olduğu bir hatadan kaynaklı problem. Karıştırmış boruların yerini.
Ya da çırağı yaptı, o karıştırdı, bir şeyler olmuş. Bunu kontrol edin kesinlikle. Çünkü en kötü şartlarda her yüz e, müşteride birisinde veya bin müşteride birisine denk geliyor bu problem. Ve bu sorunla da müşteri artık bıkmış. Bıkmış çünkü getirmediği insan kalmamış, tesisatçı kalmamış, şey kalmamış ama kimse çözememiş işini. Ee, biz bunu nasıl çözüyoruz? Dediğim gibi çok basit bir yöntem var. Önce peteği kapatıyorsunuz. Benim gelmeme gerek yok. Kendiniz yapabilirsiniz bu testi. Peteğinizi kapatıyorsunuz. Peteğiniz soğuyor. Soğuduktan sonra zaten kombimiz içeride çalışıyor. Diğer peteklerimiz sıcak. Yani içerisinde sıcak su var. Vananızı açıyorsunuz tekrar. Hemen elinizi peteğin girişine ve çıkışına değdiriyorsunuz. Hangi taraf önce ısındıysa o taraf giriş, öbür taraf çıkıştır. Eğer aşağıdan giriyorsa, yani buradan giriyorsa yanlış bağlantı var. Üstten giriyorsa sıkıntı yok. Tesisatınızda problem yok. O zaman hala ısınma sorununuz varsa filtrenize bakın. Filtre temizlik videosundan orada izleyebilirsiniz nasıl yapılacağını. Bir diğer yöntem yanlış e, bilinen doğru olarak petek bağlantıları. Petek bağlantısı dediğim gibi üstten bir çaprazdan veya bu çaprazdan fark etmez. Herhangi bir üst kısımdan girer. Alt kısımdan çıkar. Yani bu buradan giren su süzülür. Şu şekilde ekrana petek olarak görün. Gitti. Ama şuradan girdiğini varsayalım. Hani bazı yerlerde alta koyuyorlar. Bunun da açıklaması basit. Nasıl basit? Herkesin aklında bir şey var. Buna uyumlu petekler var. Doğru. Buradan geçtiği zaman şu önü kapalı. Şurada bir duvar var, set var. Buraya çarpıp yukarı çıkıp yukarıdan süzülerek iner. Ama bu peteğin fiyatıyla öbür, öbür peteklerin fiyatları farklı. Öyle olduğu için herkes böyle bağlıyor. Normal anam babam peteğe bağlıyor, geçiyor. Arkadaş pompa itekliyor. Buradan suyu itekliyor pompa. İtekledi. Tamam, ısınan su yukarı çıkar. İtekledik, buradan biraz ısındı çıktı ama o güçlü de buradan itekledi, buradan da çekiyor pompa. Çekti, gitti, biraz girdi. Peteğin üstünü ısıttı, öbürü koydu gitti. Bizim ağırlığımız sıcak suyun peteğin içinde uzun vadeli kalması. İteklediğiyle çekmesi gitmesi bir olmayacak. Bunun bağlantı şeması budur. Çapraz. Hele bazı yerlerde adamlar işi iyice abartmış. İki tanesini alttan girmişler. Bir de buraya termostatik vana koymuşlar. Tasarruf sağlayacaklar. Termostatik vana var. Isınan hava arkadaş yukarı çıkar. Termostatik vananın yerde ne işi var?
Dün akşam gördüğüm videoda e, haberlere çıkan yani bir videoda oradan arkadaşımızın bir tanesi kombici anlatıyor. Termostatik vana şöyle kar ettirir, böyle kar ettirir. üç alırsak yirmi iki derecededir. Odanın ısısı yirmi ikiye geldiği zaman içerisinde bir sistem vardır. Mekanik valve vardır. Kapatır. Petek ısınmayı keser. yirmi iki derecenin altına indiği zaman yeniden açar. Su geçişini sağlar. Peteğin yeniden ısınmaya çalışır. Yani ısınır, evi ısıtmaya çalışır odayı. Yakıt tasarrufu sağlar mı? Tabii ki sağlar. Şimdi bu petek, yani bu oda ısındı. Giren suyu kapattı. Bura kapandı artık, durdu. Girmiyor içeriye su. E ne oldu? Kombinin litrajı düştü. Daha hızlı ısınıp otomatiğe geçecek. Tabii. Ama arkadaş bunu alttan girmiş. Alttan çıkmış, buraya da termostatik vana koymuş. Bu adam bunu randımanlı kullanamayacak ki. üç aldığı zaman yirmi iki de bu aşağıdan ortamın ısısını kaç derece farklı algılayacak? Yani soğuk hava zeminde olur, yani tabanda olur. Tabanda gezer burada. Evin tabanındadır. Zaten kapıyı açtığınız zaman yukarıdan esip gelmez. Aşağıdan ayağınıza eser gelir. Oradaki ısı dağılması yüksektir. Yani nasıl yakıt tasarrufu sağlar bu sistem? Bunun eğer alttan girişli ise özel bir boru aparatı var. Sıcak giren tarafı yalnız. Hani e, biraz önce söylediğim vardı ya, sıcak. Böyle peteği kapatıp yönünü bulmanız lazım. Sağdan mı giriyor, soldan mı giriyor? Genelde termostatik vana attılarsa hani termostatik vananın olduğu taraftan girmesi lazım ama kimseye güvenmeyin arkadaşlar. Belki yanlış attı tesisatçı. Termostatik vana burada ama sıcak buradan giriyor önce. E, termostatik vananın burada olması lazım ve bunun yukarı kalkması lazım. Veya eğer termostatik vana burada ve bu da alttan giriyor. Baktık doğru. O zaman bu üste kalkacak. Termostatik vana da yukarıda duracak. O zaman yakıt tasarrufu sağlarsınız. Isınmanız güzel olur. Tekrar bu tarz videoların devamı gelecek arkadaşlar. Aklımıza geldikçe bilgi, hani hangi konularda bilgi vereceğimiz konusunda paylaşım yapacağız işte düşünüyoruz. Ve tabii bu konuda bize destek verebilirsiniz. Hani sormak istediğiniz bir probleminiz varsa, hani kafanıza takılan bir problem varsa onlarla ilgili eğer buradan verebileceğimiz bilgi doğrultusunda işlem yapılabilirse doğrudan size bilgi sunacağız inşallah. Hayırlı günler.